Hayır yani sinematografi terimi olarak yakın gireyim demiştim.
Anladım anladım. Tabii canım.
<laughs> Biz arkadaşlarla toplanıp birbirimize yakın giriyoruz zaman zaman.
Aa, öyle mi?
<laughs> Partilerinize katılmak isterim.
Benim de yakından bildiğim işler tabii.
Günaydın. Saat şu an 6.30 sabah. Sıfır şekerli beslenmede 6. günüm. Sabah kahvaltımı göstereyim. Bir bardak soğuk demleme kahve. Bunun yanında akşamdan hazırlamış olduğum yulaf, fıstık ezmesi, protein tozu. O çalışmıyorsun etmiyorsun, hep aynı yerlerde geziniyorsun. Kolay öyle temiz beslenmek ne var demiş olabilirsiniz. Bugün günübirlik Antalya'ya gidip geleceğim. Çalışıyorum. Bakalım böyle yoğun bir günde de bu beslenme düzeni devam ediyor mu? Saat 7'yi 20 geçiyor. Havaalanındayız. Ne haber?
Ne olsun? Senden ne haber?
17 eşit parçaya bölmeye çalışıyorsunuz sanırım. Günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız?
Hiç gelmeyecek.
Heyecanlı mısın? Vlog'a girişini yapıyorsun şu an.
Yazacak mı?
Yazmaz mı ya? Günaydın. Peki benim Antalya'ya güneş gözlüğü getirmemem ne olacak? Günün çetesi. Benim bu ekiple ne işim var ya?
Pardon?
Şşş.
Ben önceden.
Jesus. Hi. Nasılsınız o zaman inşallah? Mehmet Ali Bey.
Efendim?
Keyifler yerinde mi?
Evet.
Düz düz gidiyorsunuz. Ön koltuk.
Evet, çok çok rahat.
Rahat rahat.
Veriyor ya.
Teşekkür ederiz. Biz geldik. Merhaba. Zeynep. Ne haber? Aa, tam oraya poz verdin ya işte, tam o esnada şuraya Zeynep yazacak. Ara öğün severler için elma yiyorum. Aa, düzenin kolayken yemek kolay. Al. Düzenim yok. Hiçbir şey getirmedim. Ne bulduysam onu yiyorum. Tabii şurada saçma sapan bir sürü şey var. Gidip oradaki en şekerli şeyi yemeyin. Yiyecekseniz elma yiyin. Yemek yiyelim ya hadi.
Saat 12.40 öğle yemeği. Dünyanın en güzel oteline gelmedik ama şöyle ortaya karışık bir şey yaptım. İşte tavuk var bir miktar, bir miktar kırmızı et var. İşte şöyle sebzeli bir şey var. Salata. Ebru Hanım. Ebru Hanım merhaba.
Merhaba Eray Bey.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız? Şöyle dik durayım.
Çok güzel çıkıyorsunuz. Biraz daha dik durunuz. Evet. Mesela nasıl bir öğrenciydim? Çok yaramaz mıydım? <laughs> Yemek yedik. Güzel değildi yemek.
Evet. Gene de bir şey söyleyeceğim.
Yine mi?
Yani benim beklentilerim çok üst. Ben o kadar kötü bir şey bekliyordum ki.
Pek iyi değildi. Ama artık olanlardan yedik. Şeker yine de yemedik. Ne yapalım? Saat 5'e 10 var. İş bitti. Çocukları topladım. Bizim mahallenin çocukları bunların hepsi. Antalya'ya gelen herkes bozuyor.
Fırsat vermiyorsun. Kontrol sende. Potansiyelimi yansıtmak istiyorum.
Hepinize özel bölüm yapacağım ulan.
Tamam, süper.
Sanatımla ön plana çıkmak istiyorum diyorsunuz. <laughs> Gonca.
Ben en çok bu tarafı
Ne haber?
İyiyim. Onun sesi mi? <laughs> Aynen.
Yani başka bir ülkede de olsa yemin ediyorum bir sinema yıldızı olacak kumaşı var.
Vallahi öyle.
Baksana şu sıfata. Ulan senin de ne güzel işin var, paso geziyorsun diyorsunuz ya. Al, Antalya'ya geldim bugün. Denizi daha şimdi görüyorum. Al. Yeni gördüm.
Görüşürüz. İyi yolculuklar. Hadi.
Kolay gelsin. İşimiz gücümüz bitti. Bitti mi gençler? Havaalanına gidiyoruz. Saat 6. Havaalanına geldik. 7'ye çeyrek var. Uçağımız zaten biraz rötarlıymış. Yemek yiyeceğiz.
Öyle miymiş?
Öyleymiş. <laughs> Herif şu an öğrendi. Havaalanında yemek seçenekleri tabii kısıtlı, ekstra kısıtlı hem de. Plastik çatal bıçakla uçak kaçırdım. Havaalanına göre çok kötü bir seçenek değil. Izgara tavuk, salata. Ali Bey, hoş geldiniz.
<laughs> Ne haber? Hoş bulduk.
Ekibe sonradan katıldınız ama.
Evet, sonunda biz de bu onura efendim hasıl olduk. Ama daha düzgün bir fotoğrafımı kullan.
Efendim geldik. Ankara'dayız. Saat 9. Uzun bir gün oldu.
25 dakika rötar.
25 dakika yeter. Yoldaysanız da seyahat ediyorsunuz, ev dışındasınız, yanınızda bir şey getirmediniz, hazırlıklı değilsiniz. 3 aşağı 5 yukarı her yerde kötünün iyisi de olsa iyi tercihler oluyor. Bugün süper ideal beslenmedim belki ama yine de şeker tüketmedim. Yarın nasıl olsa evdeyim, kaldığım yerden devam. Yani istedikten sonra aslında oluyor. Görüşürüz.
Size de şu an <laughs> tartışmalı olacak ama yakın girdim.
O zaman yerleşeyim ben.
<laughs> Tövbe estağfurullah. Mehmet Ali Bey, ne yapıyorsunuz?